Evet günü.
Evet günü. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza yani.
Ben Duru.
Ben de Bade.
Ee, e, geçen gönderdiğim, geçen yüklediğimiz videoda evet gününde yaptığımız beş temel maddenin kısaca bir videosunu çekmiştik. Ama şimdi size e, evet günümüzü genel olarak nasıl geçirdiğimizi e, ve nerelerde hatalar yaptığımız hakkında konuşmak istedik.
Evet. Evet. Um, ilk önce ailemizle, yani ailemle e, yapacağımız günü belirledik. Ondan sonra kuralları yazdık.
Ve tabii şartlar vardı.
Hı hı. O güne kadar bütün işlerimi bitireceğim. Hallerine getireceğim. Öyle bir şey.
E, zaten e, gönderdiğimiz videonun başında da kurallar ve şartlar listesi vardı.
Evet, durdurup okuyabilirsiniz orada.
Yine de biraz bahsedin. Mesela e, ne vardı kurallar içerisinde?
E, hatırladığım kadarıyla kurallarda e, mantıklı şeyler istenecek. En önemli kural.
Oyuncak satın al- alınmayacak. Gelecekle ilgili hiçbir şey yok.
Ve üç T yasak. T T T. Televizyon, tablet, telefon.
Evet.
Yani daha doğrusu yetişkine yasak.
Yetişkine T T T yasak. Çünkü e, bu üçünün hepsi te- telefonla başlıyor ya. Telefon, tablet, televizyon.
Televizyon.
Yani aslında sadece keyfi amaçlı yasak.
Evet.
Aynen.
Bir de ödevler yapılacaktı.
Evet, bu da şartların içine giriyor.
Ödevler yapın.
Ödevler yapılacak ve e, ilk yarı söyletme yok muydu?
Evet, evet iki kere söyletme yok.
İki kere söyletmek de yoktu.
E, aslında ben e, bu evde kalmadığım için ben, benim buraya gelmem ve bugüne katılmam son dakika bir durum oldu. Yani aslında ben de bilmiyordum. Hatta hiç program değildi. <clears throat> E, size yapmanızı önereceğim şey programı ve bir liste hazırladıktan sonra evet gününe kadar e, bir hafta önceden ya da üç beş gün önceden hazırlarsanız o listeyi, evet gününe kadar evet gününde neler yapmak istediğinizi düşünebilirsiniz. Çünkü ben geldim, e, yarın evet günü ama biz ne yapacağımızı hiç bilmiyoruz. Tabii.
Evet, bu evet gününde yapılacak en önemli şey. Yani kurallar listesi hazırlandıktan sonra yapılacaklar listesini çocukların oturup e, hazırlaması lazım.
Evet.
Peki e, en çok hoşlandığınız aktivite ne oldu Bade?
Hmm, o şey oldu, bilmeceli şey.
Challenge'lar.
Evet, challenge'lar.
Evet, challenge'larımız videoda yoktu.
Challenge yaptık.
Evet, onları videoda yoktu.
Challenge yaptık. Onu burada söyleyeyim. Videoda çekemedik. Bu arada çok eğlenceliydi. Üç tane challenge yaptık galiba.
Ve sen makyaj yapmayı çok istiyordun. Normalde yapmana izin verilmediği için yaşın küçük olduğundan dolayı. Bugün bol bol makyaj yaptın. Oje sürdün.
Evet.
Evet, ben de onu diyecektim. Benim de en sevdiğim aktivite <clears throat> e, ilk başta yaptığımız teyzemi süsledik. <laughs>
E ben de ikinci olarak onu beğendim böyle.
<laughs>
Evet, Bade bayağı
Mavi
Evet,
makyaj yaptı.
falan filan.
çok güzel bir çılgın konsept hazırlamışlardı.
Çok eğlendik. Yani tamamen görüntüyü umursamadan her şeyi yaptık yani.
Hatta o şekilde dışarıya çıktık hepimiz.
Evet.
<laughs>
Aynen.
Herkes bize bakıyordu. <laughs>
Ojelerimi de sürmüştüm, çıkartmıştım.
Evet.
Evet.
Geçen gün.
Peki biz bugün neler yaptık? Sırasıyla sayın bakalım. İlk önce Bade başlasın.
Um, bugün hamburger yedik.
Evet.
Bence baştan başlayalım. Hiç karışmaz.
Evet, baştan başlayın.
Evet.
Tamam, ilk önce giyindik.
Hayır, ilk uyandınız. Evet günü başladı ve yatağa kahvaltı istediniz.
İlk
Sonra
sana kıyafet seçtik.
Evet, sonra kıyafetlerimizi giyindik çılgın bir şekilde.
Ya dur, ondan sonra makyaj yapmıştık.
evet,
Evet, makyaj yaptık, giyindik.
Makyaj yaptık. Ondan sonra um,
saçlar yapıldı.
hmm, saçlar yapıldı. Sen uyandın. Evet gene diye.
Bağırdık, evet.
<laughs>
Bütün evde evet günü diye bağırdık.
Evet, ondan sonrasında şey e, kıyafetlerimizle birlikte aynı o şekilde aşağı yani dışarıya çıktık. E, siz uçaklar hazırlamıştınız. Uçak savaşı yaptık.
Evet.
Sonrasında
Gösteriyoruz zaten videoda, onu görebilirsiniz.
E, ama bir şey daha söylemek istiyorum. Direkt aşağı indik. Yani giyindik ve direkt aşağı indik ve saat daha çok erkendi. Yani koskocaman yirmi dört saatimiz vardı ama biz daha çok erkenken üç maddeyi neredeyse bitirmiştik bile.
evet, bu kötü bir yanıydı. Yani eğer böyle bir şey yapacaksanız büyük maddelerinizi gün içerisinde yayarak yapmanız gerekiyor. Çünkü çok hızlı bitiyor. O zaman da akşama doğru yapacak bir şey bulamamaya başlıyorsunuz.
Evet, sonra sıkılmaya başlıyorsunuz ve e, yani biraz daha yerseniz daha iyi.
Evet, bir dahaki evet gününde böyle yapmayalım.
Evet, bir dahaki evet gün olursa.
Evet. <laughs> Peki sonra yukarı çıktık.
<laughs> Evet, sonra ne yapmıştık?
Karaoke.
Aa,
Karaoke yaptık. Birazcık dinlendikten sonra karaoke yaptık. Karaoke'den sonra galiba challenge yapmıştık.
Evet, challenge'larımızı da şöyle yaptık.
evet.
Gözlerimizi kapayıp e, işte elimizi
Üç tane kağıt hazırladım ben. Çürük yumurta, um,
evet,
Belirli e,
Birkaç
İşte yiyecek,
eşya,
tane değişik yiyecek.
yiyecekler belirledik. Ee, yiyecekler belirledik.
kağıtlar,
Üç tane kağıt hazırladım ben. İ- İçlerinden üçün, üçünde içinde neler, neler yazdığını söyleyeceğim. Ya ısır çıkıyor, ya yala çıkıyor ya da hiçbir şey çıkıyor. Şimdi bunları da ne yapacağımı söyleyeceğim. En azından öyle öğrenmiş oldum.
e, böyle kağıtları çekiyoruz ve rastgele çıkan iyiydi. Örneğin yumurta çıktı, çiğ. E, ısır çıktı ve o yumurtayı ortasından ısırmanız gerekiyor. Böyle bir challenge yaptık.
Kartların anlamlarını da söyleyebilirim isterseniz. Hatta söyleyeceğim. İsteyenler olabilir çünkü. İstemeyenler de o bölümü atlayabilir bence.
<laughs>
Bir challenge daha yaptık. E, gözlerimizi bağladık. E, teyzem bize bir şeyler verdi ve onları tahmin etmeye çalıştık.
Evet.
Evet, bayağı iyiydi. Ee,
Evet, hepsini de bildiniz aslında onda.
evet aslında bildik, gayet iyiydi.
Bir, bir tane şey bilemedik o kadar. İkimiz de sadece bir tane bir şey bilemedik.
Evet.
Ben adını unuttum. Ee, bir ara böyle küçük küçük minik
Pirinç miydi?
Arpa şehriye.
Arpa şehriye.
minik fıstıklar oluyor ya.
Ay dur, ben onu ısırdım.
Aynen.
İşte o.
Sonra e, kıyafet balosu gibi, yani moda yarışması gibi bir şey yaptık.
As, e, aslında Bade'nin küçük Polly Pocket oyuncakları oluyor.
Evet.
Biliyor musunuz bilmiyorum. Böyle onların bir sürü kıyafeti var ve Bade'nin e,
Evet, bundan iki önceki videoda.
evet Polly Pocket eşyaları videosunu da izleyebilirsiniz. Bade'nin bir sürü var. Ben aslında buraya her geldiğimde sürekli oynadığımız bir oyun. Teyzem jüri oluyordu ve bize bir konsept söylüyordu. Atıyorum e, parkta yürüyüşe gidiyor ve biz de Polly Pocket'ları ona göre giydiriyorduk. Ama bugün evet günü olduğu için Polly Pocket oyununu bir seviye üste taşıdık.
Evet. Bundan sonra daha eğlenceli olarak Polly Pocket'lar değil kendim yapacağım.
<laughs> Evet.
Evet, kendimizi giydirdik. <laughs>
Sonra yoga challenge yaptık. Yoga hareketlerini, pozlarını yapmayı denedik.
Evet, çok zordu.
Sonrasında e, günü yavaş yavaş bitirmeye başladık. Evet, günü öyle yavaş yavaş bitirmeye karar verdik. Çünkü çok erken başlamıştık. Bir de dediğimiz gibi hatamız hem önceden hazırlanmamak, o gün neler yapılacağı açısından, hem de
O yüzden hem böyle gün içerisinde sürekli e, şimdi ne yapsak, şimdi ne olsa diye düşünmek bence çok şey. Bence bir program hazırlarsak e, daha iyi olabilir.
evet. Ama çok eğlenceli ve güzeldi. E, değişik bir gün oldu gerçekten, değil mi?
Evet, çok iyiydi.
Evet, e, işte böyle yani videonun sonuna doğru yaklaştık ama biz neyi söylemedik?
Neyi söyledin?
Evet günü nedir? Nereden bulduk biz bunu?
Aa evet.
Bir film var. O filmi izledik.
Adı Her Şey Evet de diye bir şeydi galiba.
Evet ya da Evet Günü Netflix'te var. Daha yeni çıkan bir film.
Aynen.
Netflix'te yabancı kelime. Evet.
Yani evet gününün anlamı şuydu filmde. İşte ebeveynler olarak sürekli her şeye hayır dediğimiz için.
Bir de ilk önce her şeye hayır diyorsun. Bir de bence hayır demek çok sıkıcı, hiçbir şey olmuyor yani.
<laughs> İşte o yüzden bir evet günü yapıldı. Biz de oradan esinlenerek bunu uyguladık.
Evet.
Peki sizce nasıl geçti?
Şu şekilde çok güzel geçti.
Çok güzel geçti ben.
Yani elimizdeki imkanlarla yapabildiğimizin en iyisiydi.
Evet, pandemi olmasaydı belki çok daha bomba bir gün olabilirdi.
Evet. Mesela filmde e, Luna Park'a gidiyorlardı, geziyorlardı, her yere gidiyorlardı.
Evet.
E, bizim en en büyük dezavantajımız pandemi. Ama biz de elimizdeki imkanlar, imkanlarla gayet güzel eğlendik.
Evet. Bugün Ramazan.
<laughs> Evet, bir de bugün Ramazan doğru. Onun da etkisi var tabii ki.
Ramazan.
Peki o zaman kapanışa geçelim kızlar.
Evet, geçelim.
Geçelim.
<laughs> Hadi geçin o zaman.
İlk defa video çekiyorum.
<laughs> Herkese bizi izlediği için teşekkür ediyoruz. Neyi unutmasınlar?
Abone olmayı unutmayın. İsterseniz abone olmayı, abone olmanıza da gerek yok.
Ve like. <laughs> Gerek var.
<laughs>
Böyle de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz.
Yok böyle. <laughs>
İstediğinizi yapabilirsiniz. Sonuçta kendi kararınız yani, ben buna bulaşamam yani. Sen gülme.
Herkese bay bay.
Evet günü videosunu izleyin.
Beğenmeyi ve beğenmemeyi de unutmayın.